Kalpur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Bir varmış, bir yokmuş. Bir aslan ile fare varmış. Bunlar ormanda yaşarmış. Bir gün aslan ormandaki bütün hayvanları yanına toplamış ve bu ormanın en zekisi, en akıllısı, en güçlüsü ve ormanın kralı benim demiş. Bütün hayvanlar da bunu kabul etmiş ve yanından ayrılmışlar. Aslan bir gün fareyi yakalamış. Ben seni yiyeceğim demiş. Fare çok korkmuş ve ben senin için bir lokmalık bir yiyeceğim. Beni yersen karnın doymaz ki. Sen en iyisi beni bırak, karnını doyuracak bir av bul demiş. Ve beni bırakırsan ben sana bir iyilik yaparım demiş. Aslan kükreyerek kahkaha atmış. Sen nasıl bana iyilik yapacaksın ki? Hiç bu küçücük cüssenle demiş. Ve fare yine aslana ben senin için çok küçüğüm, beni lütfen bırak demiş. Aslan düşünmüş ve fare haklı demiş. Ben şimdi bunu yersem yine karnım acıkacak, doymayacağım. Onun için hadi seni bıraktım gitti, git demiş. Fare sevinerek yanına ayrılmış. Fare bir gün ormanda gezerken bir kükreme sesi duymuş. Koşu koşu yanına gitmiş. Aa, bir de ne görsün? Fare kendisini serbest bırakan aslan. Aslan kapana yakalanmış ve acı içinde çırpınıyormuş. Yanına gidip aslan kardeş ne oldu demiş. Kapana yakalandım ama kurtulamıyorum demiş.